Evet, merhaba avcı ve atıcı arkadaşlarımız. Ee, D-DOXCARMS av tüfekleri olarak yeni bir test atışındayız. Burada size tanıtacağımız model ee, Doçka D P yirmi altı E modeli. Yani e, tek tetik, enjektörlü, selektörlü ve siyah kasa çelik başlıklı e, tüfeğimiz. Tüfeğimiz yetmiş bir santim, mobil şoklu, siyah kasa çelik başlıklı. Tüfeğimizi ilk önce yirmi dört gram trap fişeği ile deniyoruz. Ondan sonra elli gramla test atışını yapıyoruz. Ve tek kurşunla test atışını yapıyoruz. Ve bir tek kurşun, bir saçma, bir tane de tek kurşun atıyoruz ve bir sefer atış yapacağız. Yani patlayan gözü gözün e, boşunu dışarıya atıyor. Evet, D-DOXCARMS av tüfekleri olarak kazasız belasız avlar diliyoruz.